Fernando Muslera için Meksika iddiası. Galatasaray'ın tecrübeli file bekçisi Fernando Muslera ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. Sarı kırmızılı eldivenin Meksika ekibi Necaxa tarafından takibe alındığı öne sürüldü. Uzun yıllardır Galatasaray forması giyen ve taraftarların en sevdiği isimlerin başında gelen Fernando Muslera takımdan ayrılabilir. Meksika basınından deneyimli eldiven için ilginç bir iddia geldi. Necaxa takımı yeni bir yapılanmaya hazırlanıyor ve gözdelerinden birisi de Galatasaray'da kariyerinin sonuna geldiğine inanılan Muslera. İddialara göre Uruguaylı eldivenin menajeriyle bir görüşme yapıldı. Muslera'nın Meksika'da yaşamayı eğlenceli bulabileceği iletildi. otuz beş yaşındaki Muslera, iki bin on bir yılında İtalyan ekibi Lazio'dan Galatasaray'a transfer olmuştu.
Galatasaray'dan Musa Dembele bombası. Cimbom, Lyon'dan ayrılmak isteyen Musa Dembele için çalışmalarını hızlandırdı. Hedef iki bin on altıda alınamayan Fransız futbolcuya bu kez sarı kırmızılı formayı giydirmek. Transferde birbirinden önemli isimleri kadrosuna katan Galatasaray bir süperstara daha formasını giydirmek için harekete geçti. Akşamın haberine göre o isim Fransız ekibi Lyon'un yıldızı Musa Dembele. Fransız basınından L'Equipe'in haberine göre yirmi altı yaşındaki oyuncu Alexandre Lacazette'in arkasında kalmasından dolayı teknik direktör planları arasında yer almıyor. Musa Dembele de istenmediğim yerde durmam diyerek takımdan ayrılmak istiyor. Lyon yönetiminin ana hedefi oyuncunun iki bin yirmi üçte bitecek olan sözleşmesini iki yıl daha uzatıp kiralamak. Ancak yirmi altı yaşındaki oyuncu kendisine karşı sergilenen bu tavırdan rahatsız olduğu için takımdan bonservisiyle ayrılmak istiyor. L'Equipe özellikle Galatasaray ve Fenerbahçe'nin oyuncuya ilgisinin olduğunu yazdı. Kadrosuna kaliteli bir santrfor daha katmak isteyen Sarı Kırmızıların ise transferde bir adım daha önde olduğu vurgulandı. Galatasaray ezeli rakibinin de talip olduğu Dembele'yi kadrosuna katıp eski göz ağrısına geç de olsa formasını giydirmeyi planlıyor. Sarı Kırmızılar Dembele'yi iki bin on altı yılında kadrosuna katmak istemiş ancak o dönem yapılan görüşmelerde anlaşma sağlanamamıştı. Oyuncu da Fulham'dan İskoç ekibi Celtic'e transfer olmuş ve Premiership'te gösterdiği performansla Galatasaray'ı pişman etmişti. O dönemde başkan olan Dursun Özbek bu transferi gerçekleştiremediği için çok eleştirilmişti. Aslan'ın patronu yarım bıraktığı işi altı sene sonra tamamlamak istiyor. Galatasaray'ın bu transferi kısa süre içinde netleştirmesi bekleniyor. Transfer gerçekleşir gerçekleşmez KAP'a bildirilecek.
Galatasaray'dan Rıdvan Yılmaz bombası. Galatasaray sezon başında Beşiktaş'tan Rangers'a transfer olan Rıdvan Yılmaz'ı listesine ekledi. Yönetimin kiralama teklifi yapmayı planladığı ifade ediliyor.
Galatasaray zorlu fikstüre rağmen başı çekmeyi başardı. Ancak Sarı Kırmızılar üç yerli krizi nedeniyle sıkıntı yaşıyor. Teknik direktör Okan Buruk bir yandan takım içinde bu probleme çözümler ararken bir yandan da bazı transfer planlamaları yapıyor. Takvimin haberine göre transfer komitesi ve Buruk arasında yapılan son görüşmede Rıdvan Yılmaz'ın ismi masaya geldi. Milli sol bek sezon başında Beşiktaş'tan Rangers'a transfer olmuştu. Ancak genç yıldız şu ana kadar İskoçya'da umduğunu bulamadı. Rangers formasıyla bu sezon yalnızca üç resmi maçta görev yapabilen Rıdvan Yılmaz, Queen of the South karşılaşmasından bu yana süre alamıyor. Galatasaray yönetiminin yirmi bir yaşındaki futbolcunun durumunu yakından takip ettiği belirtiliyor. Rıdvan'ın şu anda Rangers'tan ayrılmak gibi bir düşüncesinin olmadığı ve forma savaşı vermek istediği öğrenildi. Ancak sıkıntıların sürmesi durumunda genç yıldızın fikir değiştirebileceği ifade ediliyor. Galatasaray'ın hem İskoç kulübü hem de Rıdvan Yılmaz'la görüşerek kiralama formülünü masaya getirmesi bekleniyor. Rangers milli futbolcumuz için Beşiktaş'a dört milyon euro ödemişti. Avrupa'da Olimpiu Morutan sesleri. Galatasaray'ın sezon başında İtalyan ekibi Pisa'ya kiraladığı Rumen futbolcu Olimpiu Morutan'a Avrupa'dan talipler çıktığı ifade edildi. İşte detaylar. Fatih Terim döneminde Galatasaray'a uzun uğraşlar sonunda Steaua Bükreş takımından transfer edilen yirmi üç yaşındaki Morutan ilk sezonunda otuz üç maçta üç gol atıp üç de asist yaptı. Beklentilerin altında kalan ve sarı kırmızılı taraftarları hayal kırıklığına uğratan futbolcu bu sezon başında Serie B ekibi Pisa Calcio'ya transfer oldu. Morutan Galatasaray'da otuz üç maçta altı gole etki ederken İtalya'da ise henüz on iki maçta dört gol üç asistlik performans sergileyerek tüm dikkatleri üstüne çekti. Takvimde yer alan habere göre çizmedeki performansıyla birçok kez manşetleri süsleyen Morutan'ın Avrupa'da bazı kulüplerin yakın takibinde olduğu öğrenildi. Galatasaray Pisa'ya kiralanan Morutan için yüz elli bin euro geçici transfer bedeli aldı. Ayrıca Pisa ekibi otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihine kadar opsiyonu kullanması halinde beş buçuk milyon euro karşılığında futbolcuyu kadrosuna katabilecek. Yapılan anlaşmaya göre en az yirmi beş maçta kırk beş dakika oynaması ve Pisa'nın İtalya Ligi'ne çıkması durumunda kesin satın alma şartı devreye girecek. Galatasaray'ın kasasına şu anki kur baz alınarak yüz yirmi beş milyon lira civarı para girecek. Galatasaray'da Çalhanoğlu sesleri. Cimbom yerli oyuncu kalitesini artırmak için yurt dışında arayışlarını sürdürüyor. Bir süredir adı Türk takımlarıyla anılan Kerim Çalhanoğlu'ya kancayı takan Galatasaray oyuncuyla temas kurdu. Sarı Kırmızılar Hakan Çalhanoğlu'nun kuzeni Kerim Çalhanoğlu'yu istiyor. Schalke sıfır dört forması giyen yirmi yaşındaki oyuncu sol bek bölgesinde oynuyor. Bu sezon toplam on iki kez Schalke formasını giyen Kerim bir gol dört asistlik bir katkı sağlayarak dikkatleri üzerine çekti. Alt yaş kategorilerinde Almanya milli takımını tercih eden Kerim, yaz aylarında Beşiktaş ile de anılmıştı. Galatasaray ise Patrick Van Aanholt ile yolları ayırıp olası bir Kerim Çalhanoğlu hamlesinde Kazımcan'ı kiralık olarak yollayacak.
Aslan'a sürpriz öneri. Süper Lig'de son haftalarda aldığı başarılı sonuçlarla dikkat çeken Galatasaray, Dünya Kupası arasında transfere odaklandı. Sol bek arayışında olan Sarı Kırmızılara menajerler tarafından sürpriz bir öneri geldi. İşte detaylar. Teknik direktör Okan Buruk yönetiminde iyi bir ivme yakalayan Galatasaray boş durmuyor. Sarı Kırmızılar eksik gördüğü mevkilere takviye yapmak için harekete geçti. Cimbom'da Hollandalı sol bek Patrick Van Aanholt ile yolların ayrılması bekleniyor. Bu bölgeyi güçlendirmek isteyen Aslan'ın gündemine ise birçok isim geliyor. O oyunculardan biri de Barcelonalı Jordi Alba oldu. Barcelona ile kontratı iki bin yirmi dörtte bitecek otuz üç yaşındaki Jordi Alba sarı kırmızılı takıma önerildi. Galatasaray yönetimi otuz üç yaşındaki futbolcunun ismini not ederken teknik heyetten bir talep gelmesi halinde isminin gündeme gelebileceği öğrenildi. bir yetmiş boyundaki tecrübeli isim bu sezon on iki karşılaşmaya çıkarken iki de asist yaptı. İspanya milli takımı formasını da terleten Alba çıktığı seksen yedi maçta on gol atma başarısı gösterdi. Galatasaray Milot Rashica'nın bonservisini alıyor. Sarı Kırmızılılar sezon başında Norwich City'den transfer ettiği Milot Rashica'nın bonservisini almaya karar verdi. Öte yandan Galatasaray cephesi Rashica'nın bonservisinin nasıl alınacağına dair kararını da verdi. Sarı Kırmızılılarda Rashica'nın performansı yüzleri güldürüyor. Transfer sezonunun son günü Norwich City'den kiralanan yirmi altı yaşındaki kanat oyuncusu beklentileri karşıladı.